Meclis'e gidelim. Tecrübeli siyasi isimlerden birisi telefon attığımızda. Dengir Mir Mehmet Fırat, H D P milletvekili, Mersin milletvekili. Hoş geldiniz Sayın Fırat.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, bir şekilde gündem boşaltıldı ve erken görüşmeye başladı Türkiye Büyük Millet Meclisi bu dokunulmazlık meselesini.
Doğru. Evet.
Aynı zamanda herhalde Meclis T V'nin yayınını da e, takip etmek isteyenler tarafından takip edilebilmesi için bir fırsat da yaratılmış oldu anlayabildiğimiz kadarıyla.
Doğru. Evet. Evet.
E, peki hava nasıl? Ne diyorsunuz siz? İkinci turda özellikle bir sürpriz beklentisinden bahsediliyor genel olarak ve üç yüz otuzun altında kalabileceği konusu konuşuluyor.
Olabilir. Yani belki bu bugünkü oylamada belki üç yüz otuzu üstüne çıkabilir. Ama e, üç yüz altmış yedinin altında kalır kanısındayım. Ama Cuma günü yapılacak olan ikinci tur oylamada üç yüz otuzun altında kalma ihtimali de büyük ihtimal, büyük bir ihtimal dahilinde diye düşünüyorum.
AK Parti'de, AK Parti'de bir e, hava alabiliyor musunuz siz? Çünkü o, o bölgeyi de iyi tanıyan isimlerden birisiniz. Ya,
Şimdi tabii ki AK Parti içerisinde hakikaten e, siyaseti çok iyi bilen, e, Türkiye'yi e, çok iyi okuyan insanlar var. E, onların da ben bir şekliyle e, akıllarının, siyasi akıllarının söylediği yönde oy kullanacakları kanısındayım. Ama tabii ki büyük bir baskının da altında da, yani bunun da farkındayız.
ama gizli oylama.
Ee, vallahi gizli, ne kadar gizlidir bunu <laughs> biraz şey biliyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi üç tane pul veriliyor ee, ve bazen e, iktidar partisi e, milletvekillerinin evet kalan iki pulu maalesef isteyebiliyor.
Kalan iki pulu isteyebiliyor diyorsunuz. Bu tabii feci bir şey yani.
Ve milletvekilleri de bazıları da buna uyma durumunda kalıyorlar. Ee, bu tabii acı bir olay. Yani olayın e, asıl şey tarafı
Evet. Bir milletvekili açısından çok e, alçaltıcı bir durum bu baktığınız zaman.
çok tabii ki, tabii kesinlikle öyle. Evet.
Sayın Fırat, bu oylamadan çıkacak sonuç e, nasıl bir Türkiye'yi getirecek? Yani at-, Türkiye'deki genel siyasi havayı nasıl etkileyecek? Ben biraz da işin orasındayım. Diyelim ki reddedildi. Ne demek bu?
Evet.
Bir madde madde konuşalım diye böyle soruyorum.
Şimdi tabii olarak reddedilmesi de anlamı şu olacak. Aslında e, bu dokunulmazlık e, dosyaları H D P'ye karşı kullanılan bir silah olarak görmemek lazım. Türkiye'de e, yedi Haziran'dan sonra yapılan bütün, gelişen bütün siyasi olaylar, e, dış politikayla ilgili olaylar, yani Rus uçağının düşürülmesi de dahil olmak üzere buna tamamı başkanlık, daha doğrusu otoriter bir rejimin e, yasallaştırılması sürecini e, içeriyordu. Ama öyle bir noktaya gelindi ki artık e, İşte bu yasallaşacak, e, böyle bir otoriter rejim kurulacak, e, kurulabilir gibi bir korkunun aslında yahut münakaşanın ben abesle iştigal olduğu kanısındayım. Çünkü şu anda hakikaten gerçek anlamda otoriter, hatta diktatöryal bir sistem hayata geçirilmiş vaziyette. Yani düşünün ki bir cumhurbaşkanı parlamenter e, hükümet sistemini esas alan bir e, anayasa karşısında ve <laughs> bundan üç ay dört ay önce e, halkın yüzde ellisine yakın oyunu almış olan bir e, başbakanı azledebiliyor.
Evet.
E, veya azilin ötesinde keşke hatta azil etse belki bir, <laughs> bir şekliyle kabul edilebilir ama e, azil tenezzülünde dahi bulunmuyor. E, kendi ipini kendisinin çekmesini istiyor. İşte büyük kongreye gitmesini, orada olağanüstü toplantıya gitmesini, orada aday olmamasını söylüyor ve bu kabul edilebiliyor.
Olağanüstü toplantı.
Artık bunun yani bunun e, münakaşasını yapmak abes bir şey. E, başkanlık sistemi adı altında bunun münakaşasını yapmak ise e, başkanlık sistemine veya e, hukuka e, bana göre hakaret etmek demektir. Çünkü istenen şey bir başkanlık sistemi değil. Başkanlık sistemi kuvvetlerin tamamen birbirinden ayrılması, bu kuvvetlerin e, özellikle yürütmenin de denetim altına alınabilmesidir. Ki bu burada bir tek, evet.
Sorumluluk meselesi tabii aynı zamanda, belki ondan bahsetmek lazım.
Ama burada burada tam tersi bir kişiye bağlanmak isteniyor. Yani her iş kuvvette, yani yasamada, yürütmede, hatta yargıda bir kişi tarafından, bir kişinin iradesini ile yapılmak isteniyor. Bunun adına yani başkanlık sistemi demek, başkanlık sistemine hakaret olur, hukuka hakaret olur. Dolayısıyla bir kere şeyleri, kavramları çok iyi kullanmamız lazım. Çünkü bu bir algı operasyonudur. Yani bakın görüyor musunuz? Başkanlık sistemi, demokratik bir sisteme karşı çıkılıyor. Hayır, karşı çıkılan başkanlık sistemi değil. Karşı çıkılan diktatöryel bir rejime karşı çıkış.
Yani H D P'nin başkanlık sistemine karşı çıktığı için cezalandırılması olarak görmek lazım diyorsunuz bu süreci.
E, tabii olarak başkanlık sistemine değil, diktatöryel bir rejime karşı çıkıldığı için, e, otoriter bir rejime, hatta bir aile saltanatının kurulmasına karşı çıktığı için e, böyle bir e, operasyon yürütülüyor.
Peki. Eğer reddedilirse buna karşı gelindiği anlamını taşıyacak parlamentoda diyorsunuz.
E, tabii olarak, tabii olarak, tabii olarak, tabii, tabii.
Peki kabul edilirse, referandum sınırında kabul edilirse yalnız üç yüz altmış yedinin altında nasıl bir Türkiye olur?
üç yüz altmışın üç yüz otuz ile üç yüz altmış yedi arasında kalırsa ben referanduma gidileceği kanısında değilim. Çünkü öyle bir referandum, bunun sonuçları çok tehlikeli olabilir. Yani o bir ayrışmayı getirir Türkiye'de. Ee, çünkü bu operasyon
Bu kritik bir şey. Biraz açmanız lazım bunu yalnız.
e şimdi bir Kürt-Türk oylaması şekline dönüşmüş olur.
Bu, bu ise tehlikelidir. Yani dolayısıyla ben e, özellikle derin devletin buna müsaade edeceğini, bunu kabul edebileceği kanısında değilim. Yani aklı başında olan bir insan böylesine bir e, şey referanduma gitmemesi gerekir kanısındayım ben.
üç yüz altmış yedinin altında kabul edilirse reddedilmiş gibi olacak diyorsunuz anladığım kadarıyla. Referanduma gitmez diyorsunuz.
Bence öyledir.
üç yüz altmış yedi ve üzeri evet çıkarsa.
İhtimal bu çok çok düşük bir ihtimal. Ee, hemen hemen e, imkansız gibi gözüküyor bugünkü meclis aritmetiği karşısında. Ee, tabii bu yapıldığı takdirde o zaman e, Türkiye bir rejimi e, fiilen değiştirmiş, e, fiilen değişmiştir. Fakat e, bunun hukuk ve yasal alt dayanağının da oluşturulacağı anlamına gelir.
Ya burada diğer e, rejime ilişkin, daha doğrusu yönetim sistemine ilişkin değişikliklerde de mecliste.
Yönetim sistemi şimdi tabii ki yanlış olan şey mesela başkanlık sistemi bir hükümet e, sistemidir.
Hayır, ben şundan bahsetmek istedim.
Yönetim.
Yani Cumhurbaşkanı...
Ama birisi bu, bu rejim rejimi doğrudan doğruya ilgilendiren, yani Türkiye'nin demokratik bir cumhuriyet, laik demokratik bir cumhuriyet mi oldu?
Hı hı.
E, yoksa diktatöryel bir e, rejimle mi idare edileceği meselesi gündemde.
Anladım. Matematiksel olarak söylediğiniz çok kritikti. Onun için onu bir e, dinleyenlere açmak istedim. O da şu.
Evet.
Eğer dokunulmazlık meselesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden üç yüz altmış yedi ve üzerinde çıkarsa bu aynı zamanda partili cumhurbaşkanlığı gibi bir düzenlemenin de çıkacağı manasını taşır diyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii, tabii kesinlikle öyle olur. Ha, ondan sonra zaten e, bana göre bir e, meclisten bahsedebilmek, bir e, özgür parlamentodan, halk iradesinden bahsedebilmek mümkün olmaz.
Yani bu...
Ondan sonra tasfiye sırası diğer e, muhalefet partilerine e, gelecektir. Hani zaten M H P bana göre bir tasfiye sürecine tabi tutuluyor şu anda. Yani içerisine atılmış olan e, fitneyle e, parçalanma durumunda. Şimdi muhalefet de birbirine girmiş e, durumda. Ama asıl bundan sonraki e, sırada olan bana göre C H P'dir. C H P içerisinde de M H P'ye benzer bir operasyonun e, yürütüleceği kanısındayım ben.
Peki bir erken seçim beklentiniz var mı sizin?
E, var benim kesinlikle. Ben e, Ekim, Ekim ayında veya en geç bahar ayında.
Baharda.
Çünkü ondan sonrası ekonomik kaostur.
Bir son soru olarak sorayım bunu da. Eğer e, üç yüz otuzun altında çıkarsa o zaman AK Parti'de bir huzursuzlukla tanıklık edilir mi sizce?
Evet. Şimdi, şimdi tabii bu süreç, yani Davutoğlu süreci e, ve bu bugünkü anayasa süreci bana göre sonun başlangıcıdır. Yani A K P bugüne kadar e, yükselmiştir ve bir pik noktasına erişmiştir. Bundan sonra artık e, dikiş tutturabilmesi mümkün değildir. Mutlaka kendi içerisinden bir muhalefet çıkacaktır ve o muhalefet e, yıkacaktır burayı.
AK Parti'de de başka bir takım e, sıkıntılar ve kaynama olacak diyorsunuz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Dengir Mir Mehmet Fırat.
Tabii. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Katıldığınız için. H D P